Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Şu an neredeyiz? Şu an S S K sitelerin oradayım. Adacıkları bir göreyim dedim. Adacıklar hala orada duruyor. O tarafa kadar çok gitmeyeceğim. Şuradan geri döneceğim. Buraya kadar gelmişken dedim biraz çekeyim. Şurada anam anam anam. Deniz bu arada bayağı çekilmiş buralardan. Adacıklar şekil değiştirmiş. Gördüğünüz gibi daha ilerlerde de zaten var. Tabi dalgaların etkisini kumlar oradan oraya oradan oraya şekil değiştirmiş. En son adacık zaten şuradaki. Ondan sonra oluşumlar buralarda kısmen var. Neyse. Bunu tekrar çekeceğiz. Daha da yakınına gideceğiz. Havalar biraz güzelleşsin. Sular biraz daha ısınsın. Bakarsın tekrardan içine girip öyle bir adacıkların üstüne çıkabiliriz. Evet. Buraları şu an kaderine baş başa. Kimsecikler yok. Yalnız e, suların çekildiğinden dolayı kayacık, kayaların üstünde midyeler falan ortaya çıkmış. Yani daha önceden suyun altındamış bu kayalar. Ben de dikkat etmedim. Buraya da çok gelip gidiyoruz ama çok da fazla dikkat etmiyoruz açıkçası. Bakın bu kayalar falan ortaya çıkmış. Üstlerinde midyeler falan belli oluyor. Yıkılan tekelin oradayım. S S K siteleri sigorta bir. Burası. Anam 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 belim vardı ya. Bakın denize. Yazın böyle olmuyor dediğinizi duyar gibiyim. Yani küçücük taş taneleri bile görülüyor. Bizim İskele'yle eski Cennet Motel arası plajımız yetmişli seksenli yıllarda böyleydi. Gerçi şimdi taşlı tarla da. Yani tamamen kumdan çıkıp böyle kumdan denize girip yüzerdik. Yani böyleydi yani her taraf kumdu. Zaman içinde değişiklik oldu. Nasıl olduysa her taraf taş oldu. Deniz mi getirdi, <laughs> insanlar mı getirdi bilmiyorum ama öyle yani.
Hiç ayrılası gelmiyor insanın buradan. Mahsus sessiz kaldım. Dalga seslerini dinleyin. İnsanda bir terapi yapıyor bu. Evet. Bu sabah yine deniz güzel. Ya gerçekten yazın böyle olmuyor diyor. Gerçekten böyle olmuyor. Yazın nedense bir dalga alameti. Bakın şurada da bayağı bir sığlaşma var. Yani gözle görülüyor. Yani o adacıkların devamı şurada adacıklar görünüyor. Onun devamı burada sığlık. Yani neredeyse orada da adacıklar oluşacakmış gibi bir görüntüsü var. Belki birkaç sene içinde buralara kadar uzayabilir o adacık olayı. Buraları gittikçe sığlaşıyor. Özellikle kış döneminde durum bu. Evet arkadaşlar, bu sabah Şarköy'de deniz, manzara bu. Yıkılan tekenin oradayız. Çamlık. Yazın çok kalabalık oluyor buraları. Mangal yapanlar, piknik yapanlar, kafayı çekenler. Anam, benim ağrıyor, niye öyle? Evet. Deniz çok güzel. Bugün bir güzellik var yani denizde. Yalnız hava kapalı. Hava kapalı, bayağı bir puslu.
Almanya'dan gelen bir takipçimiz Ayrı Girgin. Onunla biz bugün buluştuk. Daha önce çekmiş olduğum videoların birinde çorbacıya gitmiştim. O videodan etkilenmiş. Hasan Bey dedi ile çorba içelim, o çorbacıya gidelim. Tamam dedim. Bu sabah buluştuk kendisiyle. <clears throat> Bu sabah buluştuk, gittik. Yaşar'ın oraya. Çorba içtik. Onun videosunu zaten paylaştım. İzlemişsinizdir. Yani o videodan sonra bu videoyu paylaşacağız. Buraya niye geldim? Geçen gün telefonla konuştuk İsmail arkadaşımız. Bu sene biraz geç geleceğim dedi. Çocuğun okulundan dolayı. Ee, geç geleceği için evini özlemiş olabilir. Dedim İsmail arkadaşımızın evini çekeyim buraya gelmişken. Sevdiğim bir arkadaşım sağ olsun. Benim için değerli. <clears throat> Yine geçenlerde birisi yorum yapmıştı. Ben şimdi yorum yapan kişilerin isimlerini falan hatırlamıyorum. Hatırlamam da zaten zor. Birkaç kişiyi çok yakından tanıyorsam o kişiler birebir tanıdığım insanlardır muhtemelen. Oradan tanıyorumdur. Başar iki sitesini çeker misin demişlerdi. Burası da Başar sitesi. İçerilere falan girmiyoruz. Onu da çekmiş olalım. Takipçilerimizin hepsinin gönlünü yapmak isterim ama yazdığınız zaman yorumlara çoğunuzun o siteye gider misiniz, bu siteye gider misiniz? Ben siteleri yani ya da şu adrese gider misiniz? Çoğunu bilmiyorum yerlerini. Ben doğaçlama geziyorum tamamen. Stantone mi diyor, spantone mi diyorlar. Öyle bir şey işte. Kendinden gelişiyor. Nereye gideceğim ben de bilmiyorum. Kafamda olan tek bir şey var. Sonuç itibariyle eve gideceğim. Eve giderken şu anda hangi yoldan, hangi yoldan gideyim? Nerelerden geçeyim? Onu tasarlıyorum. Bu bisikletten de ses gelmeye başladı. Daha önce öyle bir şey yoktu. Buranın havası çok çabuk pas yapıyor.
Neyse bir ara ilgileneceğiz o işle. Evet, Köprübaşı. Olukbaşı Deresi. Ben zaman zaman Olukbaşı'ndan böyle videolarım falan var. Çekmiş olduğum videolar var. Bu Olukbaşı Deresi'nin bittiği yerde burası. Yani denize dökülüyor buradan. Şşt, üstüme üstüme gelme kedi. Hoppa. Bu yolu yazmıştı geçenlerde yine bir takipçimiz. Bu yol çok bozuk gerçekten. Yani her tarafında bir yama var. Kamerayı yansıttım çektim bilmiyorum da. Adam dalmış birden beni görünce bir irkildi, korktu. Çekmemiş olabilirim. Buraya ne yapıyorlar onu fark edemedim ya. Bir bakayım. Bak ne tarafa gideceğim ben de bilmiyorum. Sola döndüm birden. Sevgi yolunun olduğu yerde doğalgaz çalışması yapılmış muhtemelen. Buraları kazmışlar. Bakayım, tabii doğalgaz borusu, sarı boru vardı, kesmişler. Evet. Ta yıllar önce e, videoları düzenliyorum. Eski videoları sadece yüklemişiz, paylaşmışız. Buranın yapılışının inşaat halindeki olan görüntüsü var. Yani çekmişim. Doğalgaz boruları, kutuları her site ya da her bahçeye kazılıp konulacak. Yani bu da Cumhuriyet Mahallesi'nin gözde olan yerlerinin birisi. Sevgi yolunun olduğu yerin hemen sağ tarafı. Doğalgaz çalışmasını yapılmış, bitmiş. Bitmiş demeyeyim, yanlış olur. Yapılıyor diyelim. Ana hat geçmiş. Ana hattan sonra girişler yapılacak muhtemelen. E, ara sokaklardan eğer bağlantısı olmayan yerler varsa onların buradan bağlantılı olacak. Mesela bu sitenin buradan herhangi bir girişi yok. Herhangi bir giriş yapılmamış bu siteye. Demek ki yandan yapılmıştır bunu muhtemelen. Çünkü evet yandan var. İşte yine aynı şekilde bu siteye de yok. Ama buna mecbur giriş yapılmış. Mesela buradan. Oraya da konmuş gördüğünüz gibi yerden. Mesela buna da aynı şekilde giriş yapılmış. Kapının ağzında giriş yapılmış. Burası Sunal Pansiyon. Yaşar Alptekin'in de burası. Sanırım abisi işletiyor burayı. Pansiyonluk pansiyon işletmeciliği yapıyorlar mı hala bilmiyorum da. Onlar da yani o iş.
Taşları tekrar düşüyorlar. Şimdi burada komple baştan başa kazmışlar. Ben bayağıdır, bir haftadır, belki bir haftadan fazladır evden dışarı çıkmadım. Evden dışarı çıkmazsan tabii öyle değişiklikleri de <laughs> anında yakalayamazsın. E, havalar soğuk gitti kaç zamandır. Ne yapacağım çıkıp da? Şarköy gez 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 hep aynı. Evet arkadaşlar. Şarköy'ün Sevgi yolunun hemen o a, arka tarafında bu caddede doğalgaz çalışması yapılıyor. Burada kesmişler bunu. Bunun yandan herhalde girişi var. Oradan bu tarafa geliyor muhtemelen. Daha buralarda parke taşlar yeni sökülüyor. Evet. Parke taşlar yeni sökülüyor burada. Oradan bu tarafa doğru geldiği için. Ama bu hizmetin şimdi yapılmış olması bence daha iyi. Yazın buraları yapman imkansız. Burada çok kalabalık olur. Buralar daha kazılmamış ama kazılacak yani. Bu işletmeler için de bence iyi olacak doğalgazın gelmiş olması. Onlar da bu nimetten faydalanmış olacaklar. Buradaki bahçeyi ben hiç görmemiştim ya. Dikkatimi çekti şimdi. Güzel şeyler yapmışlar. Yakından çekeyim biraz. Böyle çömlekler, su kabakları falan. Güzel şeyler yapmışlar. Hoşuma gitti.
Böyle bir aşk görülmedi dünyada. İşte ondan sonra sana sana küstüm. Şarköy'de hayat daha başlamadı. Burası çok bozuk ya. Burada bayağı bir kot farkı var. Şuradaki ne diyeyim size, hangisini söyleyeyim ki arkadaş? Bir tane düzgün cadde yok. Şuraya bak ya. Binanın birisi ileride, birisi geride, ötekisi öbür tarafta. Düzgünlük dersen hiç yok. Bak şu mesela sokak. Yani ip gibi düzgün bir sokak yok yani. Arkadaşlar bugünkü turumuzu bitirdik. S S K sitelerin oradan başlayan turumuz buraya kadar geldik. Demir İnşaat buraya inşaata başlayacak yakında herhalde. Daha başlamamışlar. Bunun bir tuhaflık oldu bu kadar birdenbire sesin yükselmesi. Daha önce böyle bir ses yoktu bunda. Bunu yağlayacağız. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle Ahsen sitesini uzaktan yine çekeyim.
Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.